İçecek bir şeyler bulunsun da önemli değil.
Olmaz mı? Var tabii.
<laughs> O da bizimle mi?
Kim? O mu? O gidecek birazdan.
Ay, gitsin.
Değil mi? Hadi bakalım. Hadi dedim. Topla çocukları dışarı. Hadi. Hadi.
Anne. Anne. Anne.
Anne, yine çok kalacak mıyız?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum.
Anne karnım ağrıyor.
Tamam kızım, geçecek şimdi. Mehmet, kardeşine yemek ısıtıverirsin olur mu oğlum?
Ya o, o gelirse?
Bahçeye çıkın, sessizce köşede oynarsınız, tamam mı oğlum?
Anne gitme.
Ay yapma kızım, bak akşama doğru geleceğim hemen. Hadi oynayın abinle.
Hayırlı sabahlar kızım.
Size de amca.
Kızım bir şey soracağım ama yanlış anlama.
Buyurun amca.
Bak kızım. Siz buraya taşındı taşınalı...
Rahatsız etmedik değil mi sizi?
Hayır, onu söylemiyorum da ama eşin. Yani biraz ne desem. Çocukları dövdüğünü, sizi sokağa attığını görürüm zaman zaman. Karışmak istemem ama uzaktan uzağa görüyorum da hani bir yardımım olur mu diye.
Yok amca, sağ olun.
Nereye gidiyorsun evladım sen her gün?
Şey ben mi?
Evet.
Çalışıyorum. Çamaşır. Yardım ediyorum ev işleri falan.
İşte sırtında taşıması lazım seni.
Müsaadenizle.
Çocuklar bahçede mi kalıyorlar bütün gün?
Efendim?
İzin verirsen bana gelebilirler. Ben de yalnızım. Arkadaşlık ederiz onlarla.
Şey...
Tamam kızım, sen bak işine. Biz de komşuluk ederiz. Hadi uğurlar ola. Ya işte. Bazen bir örümcekle bir güvercin bile inanılmaz işler yapabilirler.
Bir daha anlat hadi.
Hadi gene anlat.
Ama ben yaşlı bir adamım. Her gün bir tane, tamam mı? Yarın da size Hayber Kalesi'ni anlatırım isterseniz.
Hı hı.
Babanız hiç hikaye anlatmıyor mu size?
O bizim babamız değil.
Ben hiç sevmiyorum onu.
Nasıl? Babanız değil mi? Peki nerede babanız?
O öldü. Şehit oldu babam. Annem de bununla evlendi sonra.
Bizi dövüyor hep.
Annem diyor ki sizi de yaktım diyor.
Ya.
Mehmet! Neredesin lan sen?
Eyvah!
Mehmet! Neredesin? Mehmet neredesin? Alo! Neredesin lan sen?
Buradayız.
Ananız nerede?
İşte gelecek.
Sarsak karı. Gelemez ki bir türlü. Sen ne bakıp duruyorsun be?
Hadi bakalım çocuklar. Yarın görüşürüz gene inşallah.
Manyak mıdır nedir ya? Ne yapıyorsunuz lan bu morukla?
Hiç hikayeler anlattı bize. Kek verdi.
He, aman ne güzel. Nerede kaldın lan sen? Ne biçim iş bu?
Anca bitti Necdet, ne yapayım?
Uzun etme. Para alıp çıkacağım. Hadi sen lan.
Al.
<laughs> Veletlere de müşteri çıktı. Sat istersen.
Ne?
<laughs> Şu bunak hikaye anlatıyormuş seninkilere. <laughs>
Hadi çocuklar. Hadi Suna.
Oley!
<laughs>
<laughs>
Biliyor musun bisiklet alacak bana.
Kim?
Annem, annem alacak.
Bana da bebek.
Oo, işte bu iyi bir haber. Hadi gelin beraber güzel bir kahvaltı yapalım şimdi.
Hmm. Hmm. Hmm.
Öf yeter lan. Amma tıkılıyorsunuz be. Kalkın lan artık. Günde üç ekmeği yalnız iki velet yiyor be.
Yesin çocuklar, ne zararı var?
Bıktım be. Bıktım senin sıpalarını doyurmaktan.
Ama ben çalışıyorum.
Ne? Başıma mı kakıyorsun şimdi sen? He?
Yiyecekler tabii, ne var bunda?
Ya.
Senin ahlaksız yoldaşların yiyeceği ne?
Ne? Ne? Ne?
Yalan mı? O kadınlara yediriyorsun rızkımızı.
Ulan ben...
Aa!
Ne bunlar? Ne bunlar ha?
Bisiklet. Eskiciden aldım. Yıllardır istiyordu çocuk.
Niye? İstiyor demek. Ulan biz burada meteliğe kurşun atalım, şunların yediği halta bak be.
Yapma.
Ha?
Onlar da çocuk, yapma lütfen. Onların da hakkı.
Sus lan.
Yapma ne olur. Lütfen. Lütfen yapma ne olursun.
Benim çocuğum mu?
Evet, senin çocuğun değil onlar. Onlar şehit çocuğu. Senin gibi değildi onların babası.
Vay vay vay. Demek öyle. Görürsün şimdi.
Yapma. Ondan kalan tek yadigar bu. Yapma ne olur.
Kalsa ne olur be.
Ver.
Gören de zabit paşa zannedecek.
Ver.
Kılıçmış. Heh. Gel lan buraya.
Çocuklarım. Çocuklarım ne olur.
Anne, anne, anneciğim. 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 Anneciğim.
Kızım bu haliniz ne? Aman Allah'ım.
Yardım edin bize.
Gelin hadi. Donmuşsunuz siz. Hadi kızım. Ne oldu kızım Allah aşkına? Ne bu haliniz? Gene o densiz mi?
Evet. Hepimizi attı sokağa.
Vay insafsız. Neden ama? Ne oldu?
Çocuklara bir şeyler almıştım. Mehmet'e bisiklet, Suna'ya bebek. Kızdı. Hep böyle yapar. Kırdı oyuncakları. Attı dışarı hepsini. Hatta kılıcı bile attı.
Kılıcı mı?
Evet. Eski eşimden kalmıştı. Çocuklarıma babalarından kalan tek yadigar.
Subay mıydı rahmetli?
Hayır, askere giderken evlenmiştik. İlk iznine gelirken getirmişti onu. Bir hediye. Ne bileyim işte. Sonra ayına basmadı, şehitlik haberi geldi.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Neyse dinlenin bakalım biraz. Ama küçük kız hasta galiba. Fena üşütmüş. Çok fena.
Kim lan o? Kimsin?
Yan komşunum ben, aç.
Ne var be? Ne istiyorsun?
Küçük kızın Suna çok hasta. Doktor bakmak...
Bana ne be? Umurumda mı? Çek arabanı. Uyuyacağım.
Ama...
Uzun etme be adam.
Yapma oğlum. Senin de çocukların sayılır onlar.
Ben saymıyorum. Ne olacak ha? Saymıyorum.
Ama...
Yürü git be.
Tamam kızım. Ben şimdi gidip bir doktor bulmaya çalışacağım.
İlgilenmedi değil mi?
Önemli değil. İnşallah ben bulur getiririm. Sen küçük kızla ilgilen.
Sizin hakkınızı nasıl öderim ben?
Komşunun komşuda hakkı vardır kızım. Vazifedir bu. Hadi git çocuğunla ilgilen.
Sunam! Yavrum! Suna! Sunam! Ne olur kızım! Suna! Suna kızım ne olur! Suna hadi yavrum uyan! <laughs> Suna uyan kızım ne olur! Hayır! Hayır kızım! Yavrum hayır anneciğim! <laughs> Hayır! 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 Suna!
Küçük kardeş, Suna kuşu. Babamıza selam söyle. Öp babamızı olur mu? Babamıza selam söyle. Küçük kardeş, Suna kuşu. <laughs> Selam söyle.
Aa, aa.
<laughs>
Ne istiyorsun?
Karıyı alıkoymayı mı düşünüyorsun yoksa?
Yürü oğlum.
Ne diyorsun sen be? Ne oluyor lan ihtiyar? Efelenmeye mi niyetin var ha?
Sen hayvansın.
Ne?
Küçük kız öldü. Öldü be ahmak. Hiçbir insaf yok sende. Rezil herif.
Ölürse ölür, sana ne? Tohumuna para mı saydın?
Allah müstahakını versin. Defol git.
Fazla oldun lan sen.
Kendi kapımda hiçbir köpeği havlatmadım kendime. Anladın mı? Defol git şimdi.
Dilerim Suna'nın bebeği gibi parça parça ol. Dilerim o sokağa attığın yiğidin kılıcı alsın canını. Dilerim itlerin bile uğramadığı yerlerde bulsunlar gövdeni. Allah alsın da içimdeki kor ateşi senin çürümüş göğsüne koysun.
Tamam kızım yeter. Gir hadi içeri. Defol git.
Dilerim Sunam'ın bebeği gibi parça parça ol. Dilerim o sokağa attığın yiğidin kılıcı alsın canını. Dilerim itlerin bile uğramadığı yerlerde bulsunlar gövdeni. Allah alsın da içimdeki kor ateşi senin çürümüş göğsüne koysun.
Hadi artık kızım, gene geliriz. Hadi. O uğursuzu bulmuşlar. Ölmüş. Gece sokaktan geçtiğini gördüm. Ne bileyim, sanki biri urganla bağlamış sürüklüyordu Necdet'i. Çok garipti. Ben de meraklanmıştım. Ama bugün öğleye doğru bulmuşlar. Bir çukurda ölü bulunmuş. Düşmüş herhalde. Nasıl olduğunu bilen yok. Sadece gırtlağında hafif bir kesik tespit etmişler. Bir şeyden çok ama çok korkmuş. Hala açıkmış gözleri. Nasıl olduğunu kimse anlamamış.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.